Tuğba ile ilk konuşmamız evde ben uyanınca gerçekleşmişti. Büyük bir sarılma değildi. Ne de büyük bir buluşma. Daha çok bir şaşkınlık ve beni ilk gördüğü zaman söylemeyi planladığı kelimelerin birbirine çarpışmasıydı. Çok keskin bir konuşma yapmayı hayal etmişti belki de bunca zaman. Beni ilk gördüğü yerde. Ama hiçbir hesabını dikiş tutturamadığı hayatta o da herkes gibi çuvallamaktan nasibini almış, boğazında çözemediği düğümler kurşunların ağzından çıkmasını engellemişti. En boktan hikaye bile aynaya anlatılırken iyi gelir. Ama şimdi arabayı kullanan genç kadın hazırlıklıydı. Beni pişman edecekti. İntikamın ne olduğunu gösterecekti. Nasıl annem ve babam beni bu kadar çabuk affedebilmişlerdi? O da belki yüzlerce kez düşünmüştü evden kaçıp gitmeyi. Ama yapmamıştı. Benim yüzümden. Belki de sorumluluklarını bildiği için gitmemişti. Ne kadar zayıf, bencil ve yalancıydım. Bütün ailemi kandırmıştım. İnsan sırf kendini kötü hissettiği için annesini, babasını ve en önemlisi kız kardeşini bırakıp gider miydi? Bunlar benim de yanıtlamaya hazırlandığım sorulardı. Tabii soru tahminleri sonsuzdu. Kim bilir beni daha başka nelerle suçluyordu. Anne ve babamın ben gittikten sonra bütün ilgilerini üzerlerine çevirmiş olmasından, dizlerinin dibinden ayırmamalarından, ikinci kez bir çocuk kaybetmeye dayanamayacakları için aşırı bir korumacılıkla on yedi yaşındayken arkadaşları gibi dışarı çıkmasına izin vermemelerinden de ben sorumluydum. Bütün suçlarımı düşünmeye, kaçışımın kardeşimin üzerinde yarattığı etkileri tahmin etmeye çalışıyordum. Savunmasız yakalanmak istemiyordum kızgınlığına. Arabada neredeyse hiç konuşmamıştık. İnsanın kardeşiyle nasıl tanışacağını bilmediğimden susuyordum. Bir yere durup bir sigara alacağını söyledi. Ben tam onun yaşlarındaydım çekip gittiğim zaman ve sigara içtiğimi kimse bilmezdi. Ama kardeşim normal bir insandı ve yalan söylemeye ihtiyaç duymuyordu. Sigara içiyordu, o kadar. Sonra dar bir sokağa girip park etti arabayı. Gazi Osman Paşa'da bir yerlerdeydik. Tek katlı bir binaya doğru yürüdük. Kapıda bir tabela yoktu. Ama onun yerine fazla iri bir adam vardı. İçeri girdik. Bir masaya oturduk. Ben yanımıza gelen garsona beyaz şarabın şişesinin ne kadar olduğunu sordum. Fiyat önemliydi. Çünkü Kayra'dan aldığım para sonsuz değildi ve ailemden harçlık alacak yaşı biraz geçmiştim. Ben ne tür bir içkinin birazdan kardeşimle yapacağım konuşmaya uyacağını düşünürken Tuğba çoktan barda oturan arkadaşlarının yanına gitmişti. Hayatımı sirke çeviren, unutmaya, yok etmeye çalıştığım Kinyas, benzer bir barda masadan izinsiz kalkıp giden bir kadının ve selam verdiği herkesin önümde duran mermer kül tablasıyla yıllarca çıkmayacak yaralar açardı yüzlerinde. Ama ben sadece seyrediyordum kardeşimin arkadaşlarıyla konuşmasını.
Şarapla aynı anda Tuğba da gelip oturdu karşıma. Odasındaki kitaplığa göz attığımda her cinsten yazar görmüştüm. Geliştirmişti kendini. Yapacağı konuşmanın üstesinden gelecek kadar kelimeye sahipti. Ama başlamak en zoruydu ve bu hiçbir kitapta yazmıyordu. İşini kolaylaştırmak için barı ve kulakları dolduran şarkının sona ermesinden yararlanarak ben başladım. Biliyorum Tuğba, döndüğüm için mutlu olmadın. Ama biz kardeşiz. Ne kadar benden nefret etsen de ben seni seveceğim. Biraz sert bir giriş olmuştu. Onun yerine ben heyecanlanmıştım. O sakindi kadehini masaya koyarken. Ne göz kapakları ne de elleri titriyordu. Evet, hiç mutlu olmadım. Çünkü dönmeni beklemiyordum. Öldüğünü kabullenmiştim ben. Ve sensiz çok iyi yaşıyordum. Ve açıkçası seni tekrar bir abi olarak görebilecek miyim bilmiyorum dedi. O kadar mantıklıydı ki sözleri. Bana hiç benzemediğini düşündüm o an. Sanki ben Tuğba'nın küçük kardeşiymişim gibi hissettim. Devam etti sigarasını yaktıktan sonra. Annemler döndüğün için çok mutlular. Belki ben de olmalıyım. Ama ben seni tanımıyorum. Seninle ilgili hatırladıklarım o kadar uzak ki. Sanki hiç yaşamamışsın gibi. Sanki hiç abim olmamış gibi. Önümdeki şişe gittikçe küçülmeye başladı gözümde. Duyduklarımdan sonra. Yanlış bir seçimdi beyaz şarap. Tuğba'nın konuşması sek viskiye daha çok uyuyordu. Hepsini biliyorum dedim. En azından tahmin etmeye çalışıyorum. Ama eğer izin verirsen seninle yeniden arkadaş olabiliriz. Abin olmak için çok geç kaldığımı biliyorum. Müzik rahatsız etmiyordu bizi. Ne söylediğimizi iyi duyuyorduk. Ama konuşma kilitlenmişti. Ne söyleyebilirdim ki çelik bir duvara? Birilerini ikna etme yeteneği Kayra'ya verilmişti. O an aklıma benimle ilgili merak ettiği konuların olabileceği geldi. En azından birkaç soru sormasını ümit ettim. Bu şekilde konuşabilirdik. O bana sorular sorar, ben yanıtlar veririm. Ve sohbetimiz ilerlerdi. Bana sormak istediğin herhangi bir şey var mı? Dedim. Kardeşimin sevgisini kazanmak için çabalamak çok zordu. İnsan olmak çok zordu. Ama artık mutlu olmak istiyordum. Hayatım boyunca garip olan ne varsa peşinden gitmiştim. Ulaşamayacağım ne varsa istemiştim. Şimdi ise belki de en zorunu. Kardeşimin sevgisini istiyordum. Bana doğumuyla verilmiş olan ve benim yırtıp attığım sevgisini yeniden istiyordum. Ama hiç de kolay olmadığını anlıyordum. Yıllar sonra ortaya çıkan bir abiye, abi demenin, Tuğba'nın beni belki de asla affetmeyecek olmasını anlayabiliyordum. Ve yanıtı ağzından zehir gibi aktı. Hayır, sana soracak tek bir sorum bile yok. Neden gittiğini, niçin döndüğünü hiç merak etmiyorum. Sen on beş yaşındayken terk ettiğin kardeşini merak etmiş miydin? Sormuş muydun ona neler hissettiğini? Bak Tolga, ben sadece annemler şu an çok mutlu oldukları için dönüşünü kabullenmiş gibi görünüyorum.
Elimden sadece bu geliyor. Kusura bakma. Bakmıyordum. Değil kusuruna, gözlerine bile bakamıyordum kardeşimin. Gerçek olan buydu. Gerçek tepki buydu. Annemle babamınki temiz bir uykudaki rüya gibiydi. Ama hak ettiğim tepkiyi almıştım. Ve müzik durdu. Sadece bir saniyeliğine. Duyduğum ismi söylemek o kadar sürüyordu. Artık duymaya dayanamadığım bir ses, bundan sonraki hayatımda yeri olmayan bir ismi söyledi. Kayra fısıldayarak Kinyas dedi ve müzik başladı. Çevreme baktım. Hoparlörlerden çıkan sesi başka biri duydu mu diye. Ama hayır. Kimse fark etmemişti Kayra'nın çatlak gırtlağından çıkan hırıltılı konuşmasını. Demek yine ben fazladan duymuştum. Sakin olmalıydım. Herkesten ve her şeyden daha sakin. Çölden daha sakin. Korktuğumu biliyordum. Hayali Kayra'nın hayali sesinden. Bana kimse Kinyas demesin. Ben Kinyas değilim diye bağırıyordum bütün iç organlarımla. Kimse duymuyordu ama. Boğazımdaki damarların gerildiğini hissettim. Ben Kinyas değilim. Tuğba ile konuşurken önce masadaki şişeye, sonra da yan masada oturan adamlara bakmıştım. Üç tane adam oturuyordu. Ve içlerinden biri sürekli Tuğba'yı süzüyordu. İlgilenmiyordum artık söyledikleriyle. Hepsi birbirinden doğruydu. Hataydı. Dönmem hataydı. Ve kardeşim bana bunu anlatmaya çalışıyordu. Kaçarak öldürdüğüm ailemin dönerek cesetleriyle oynuyordum. Normal bir insan gibi yaşayamazdım ben. Çünkü öyle değildim. Yine kendimi kandırmıştım. Sahip olmadığım yetenekler eklemiştim beynime ve yüreğime. Ama hiç yakışmamışlardı. Nasıl beklerdim Tuğba'nın, ailemin, insanların beni hiçbir şey olmamış gibi karşılamalarını? Nasıl beklerdim bunca yaşadığım şiddet, acı ve zevkten sonra sevginin, dürüstlüğün gelmesini? Yanıt veremedim Tuğba'ya. Yan masadaki adamların konuşmalarını dinledim. Gerçekten öyle mi diyorlardı? Yoksa pişmanlıktan, duvara çarpmaktan uğuldayan kulaklarım mı öyle duyuyordu bilmiyorum. Ama Tuğba'dan bahsettiklerini biliyordum. Göğüslerinden, gözlerinden, bacaklarından, dudaklarından. Yıllar önce kimliğimi yırttığım gece aklıma geldi. Bileklerimi kestikleri gece. Okyanusun bütün yaratıklarını uykularından uyandıracak kadar acıdan bağırdığım aklıma geldi. Sekiz yıl aklıma geldi. Yirmi dokuz yıl aklıma geldi. Tuğba'ya bir daha artık asla kardeşim diyemeyeceğim aklıma geldi.
Sadece şişeyi gördüm. Üzerinde Çankaya yazan yeşil şişeyi. Sonra ona uzanan elimi, kardeşime asla abi olamayacağımın cezasını herkes çekmeli diye düşündüm. Bütün dünya. Yan masadaki adamlar. Kinyas vur diyordu. Sağ elimle şişenin üstünü kavrayıp kolumu omuzumdan itibaren bir yay gibi açarak hemen yanımdaki adamın alnına vurdum. Önce elindeki rakı kadehine çarptığı için alnının üst tarafına gelmişti. Aynı anda ileri doğru atılarak sol yumruğumu Tuğba'nın yanındaki adamın çenesine fırlattım. Geriye sadece oturduğumuz andan beri Tuğba'yı seyreden, Afrika'daki açlıktan, benim deliliğimden ve akmış, akmamış bütün gözyaşlarından sorumlu olan adam kalmıştı. İki yanındaki arkadaşının hemen hemen aynı anda aldıkları darbelerin hangi biriyle ilgilenmesi gerektiğine izin vermeyecek bir hızla tam oturduğu koltuktan kalkmaya çalışırken onların cam kırıklarıyla dolu masasından o an için ödünç aldığım bir viski bardağını yumruğumu fırlatıp çektiğim sol elimle kavrayıp alnıyla saçlarının birleştiği noktaya patlattım. Kesme cam. Kristal yoktu kırdıklarımın arasında. Bütün dünya gibi bardaklarda taklitti. Ben de iyi insanın taklidiyim. Ama gerçek yüzüm dayanamamıştı makyajıma. Akmıştı. Elimi kesen cam kırıklarının döktüğü kanımla silinmişti makyajım. Şarap şişesinin kafasında parçalandığı adam büyük bir gürültüyle sağ tarafıma düşmüştü. Koltuğuyla beraber. Yumruk attığım adama bakmama gerek yoktu. Biliyordum yumruğun hafif geldiğini ve yerinden kalkınca kaşını açmak için sabırsızlandığımı. Bu sefer özenerek vurdum. Üzerinde hayali bir hedef tahtası gördüğüm yere sol yumruğumla. Eğer ben mutsuzsam herkes peşimden gelmeli. Bütün bunlar olurken geçen saniyeleri saymadığım için pişmanım. Çünkü Liberyalı işgal kuvvetlerini kıskandıracak bir çabuklukla saf dışı bırakmıştım üç kişiyi. Tabii saldırıyı beklemiyor olmaları işimi kolaylaştırmıştı. Belki de sarhoş oldukları için kendilerini toparlayamamışlardı. Ama kabul etmeliyim ki ağızlarından Tuğba ile ilgili çıkan sözleri duymamdan kendimi herkesin bana dehşetle baktığı bir barda yere düşmüş üç insanın ortasında bulmama kadar on beş saniyeden fazla geçmiş olamazdı. Tek bir sızı hissettim ensemde. Bir şişe ya da yumruk değildi. Bir sopa olmalıydı. Belki demir bir sopa. Demirden aşağısını kabul etmezdim gözlerimin kararması için. Kendime geldiğimde üç tane yan yana konmuş sandalyenin üzerinde yattığımı fark ettim. Başımın arkası sanki o noktadan bir fil doğuracakmışım gibi zonkluyordu ve yüzümde bir ıslaklık vardı. Tanıyordum bu sıcak ıslaklığı. Belki de en iyi tanıdığım şeydi bu dünyada. Kendi kanımdan daha yakın bir dost yoktu. Tabii öyle bir dost ki asla görmek istemediğim ama hep içerilerde bir yerlerde dolandığını bilmekten mutluluk duyduğum. Televizyonu yan yatmış seyreder gibi gözlerimi aralayınca Tuğba'nın yere dik olan yüzünü gördüm.
Sonra televizyon ekranı bana uydu. Yani Tuğba kafasını bana göre ayarlayıp yere paralel hale getirdi. İyi misin dedi. Evet diyebildim. Eğer tek bir dişim kırılmışsa bardaki herkesi öldüreceğimi, barmenden kapının biraz ilerisinde bekleyen taksi şoförlerine kadar herkesi işkenceyle öldüreceğimi düşünüyordum. Ama sorunsuz bir evet çıktığına göre ağzımdan herhangi bir diş eksikliğim yoktu. Girdiğim hiçbir kavgada aldığım onca yaraya rağmen tek bir dişim bile kırılmamıştı. Ve bende bir saplantı haline gelmişti. Ve bende bir tür saplantı haline gelmişti. Dişimin kırılmasındansa ölmeyi tercih ederdim. Ölümü her şeye tercih ederdim. Lacivert pantolonlar gördüm. Omuzumdan tutup sarstılar. Olduğum yerde biraz önce üzerlerinde yattığım sandalyelerin ortada olanına oturdum. Karşımda çömelmiş olan Tuğba vardı. Elindeki bezle yüzümü siliyordu. Kafamı kaldırdığımda başında beyaz bopası olan bir adam gördüm. Ne yapmışsın sen kardeşim dediği anda şapkanın altındakinin polis, sandalyelerinde herhangi bir karakolun demirbaş listesinde sıralandıklarını gördüm. Tuğba kısık sesle konuşuyordu. Adamlardan birini hastaneye kaldırdılar. Diğeri çok daha iyi. Çok sarhoşlardı. Nasıl o hale geldiklerini bile hatırlamıyorlar. Ama sen yine de sabah mahkemeye çıkacaksın. Kaşın açıldığı için nezaret yerine burada yatmana izin verdiler. O konuşurken aklımdan sadece tek bir kelime geçiyordu. Mükemmel. Her şey mükemmel. Daha aileme yeni döndüm ve bir hafta geçmeden hapisteyim. Yüzüm kan içinde. Mükemmel. Anne ve babamın sevgisi, benim bütün deliliğimi, hatalarımı terk etmeye çalışmam, Tuğba'nın bana olan nefreti ve beyaz şarabın yeşil şişesi. Hepsi mükemmel. Dar gelmişti şehir. Dar gelmişti birkaç saat önce oturduğumuz bardaki koltuk. Gözlerimi kapattım. Babamın sesini duydum. Sonra başka konuşmalar. Herkes konuştu, ben dinledim. Tuğba'nın yüzümü silişini hissettim. Kayra'nın kahkahasını duydum. Sonra hepsi bitti. Karanlık geldi. Sessizlik kolunda. Gözlerimi açtım. Yeterince karanlık olunca her yer. Sadece annemi gördüm. Uyu oğlum, dinlen diyordu. Bana hazırladığı koridorun başındaki odadaydım. Ne mahkeme, ne hapis, ne kimliksiz bir Fransız. Nefsi müdafaa, ağır tahrik. Bir kişiye karşı üç eşkıya. Şikayetçi olmayan sarhoşlar ve konuşmasını bilen emekli bir büyükelçi. Başladığımız yere dönmüştük. Babam yine beni bir yerlerden kurtarmıştı. Onu maaşa bağlamalıydım. Profesyonel bir troubleshooter, gizli serviste dedikleri gibi.
Şimdi artık gerçekten evimde olduğumu hissediyordum. Annem başımda ağlıyor, babam beni kavga ettiğim için karakoldan kurtarıyor ve kardeşim bana acıyla nefret arasında bir duygu hissediyordu. İşte ev dedim. İşte aile. Daha ne istiyorsun?